Artık aşkın yerini acılar dertler aldı. Bana verdiğin ceza senden hatıra kaldı.
Kapıyı.
Ne olacak birader?
Kaçma kaçma.
Uzaklaş. Uzaklaş.
Çile bile bile gelme söyledim ellere doymadım mı diye çile böyle benim çile.
Polisler nerede? Gel bakayım gel. Bana hemen buradan 10.000 lira veriyorsun yoksa sen çıkartmam ha. Gel bakayım bana hemen 10.000 lira veriyorsun.
Gidelim mi?
Başka
Söyledim ellere doymadım mı?
Her şeyin sebebi yemin olsun sana özlemem.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Orada benim en büyük düşmanım da olsa onu da kurtarırım yani. Öyle diyeyim.
Vallahi korkuyorum ya. Bir gün ölüp kalacağım diye orada, neyse teşekkür
Dikkat edin. Hadi kolay gelsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu GTA 5'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun Ne yapıyorsun?
Siz ama içinde kadı var. İçinde kadı var. Enemine şey kadı, enemine kadı, kadı he he.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Kor alevler akar.
Beşiktaş sana yeni bitmeyecek sevdam mezarımda bile. Lay la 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 lay.
Abi ne söylüyorsun? İçtin mi?
Lay la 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 lay.
Abi ne söylüyorsun abi? İçkili misin?
Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevda mezarımda bile. Lay la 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 lay.
Aha, Kadı abi, Kadı abi.
Beyler Recep Tayyip Erdoğan mı geliyor?
Bu şehirde neden kızıyor?
Buyur birader.
Abi ne olmuş buna ya? Selamünaleyküm.
Kardeş aleykümselam. Kardeş biz müebbetlik adamız.
Allah şimdi abi aktif non dışı konuşacağım. Şimdi ben bu Seyfettin'i rapor ettim.
Rol dışı ne? Rol ne demek?
Rol dışı
Ekrem abi.
Non dışı şu an non dışı konuşuyorum ben.
Rol dışı.
Şimdi abi şu Seyfettin demin 8 numaranın ID'ini
Kardeşim.
Ekrem abi.
Ben şu fonumu açtım.
Ha.
Şimdi o bandan
abi gel bir gel.
Kardeşim sen mal
Adama şey gelmedi.
Motoruna bakın, motor hangisi bu?
Çık oğlum, ben biliyorum onu ya. Pardon seni biraz atmam. Gel. Ben biliyorum onun şeyini.
Ben de.
Amına kodum çalışsana.
Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum? Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan beni! Lan ben! Gel!
Amına kodumu çalış.
Lan ne yapıyorsun adamlar araçta?
Çalış.
Lan in in in.
Sıkarım çalış lan.
Salak in salak. Lan adam
Lan çalış.
Lan salak kim?
Sana geri zekalı.
Polis yanında geri zekalı.